Demek ki ben içe çekelim.
Evet sevgili Yamak Köyü sakinleri, bugün burada biz Yamak Köyü Derneği'ni kurmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Aslında kurmak değil, kurmak amacı, kurmak fikriyle toplandık. Köyümüzde ulaşabildiğimiz her aileden bir arkadaş temsilci olarak geldi. Herkese de aynı heyecan, aynı zevkle bu derneği kurmanın köyümüze çok şey kazandıracağı, belki yüzyıllar sonra gidecek bir projeye imza atmak istiyoruz biz. Tabii biz burada bütün köyün adına bugün bir karar aldık. Sizlerin desteğini çok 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 bekliyoruz. Yakın zamanda herkesin kapısını çalacağız ve üyelik başvuru formlarımız var. Sizler ne kadar veya şöyle söyleyeyim, bizler ne kadar çok üye yaparsak o kadar güçlü olacağız. İnşallah okul bahçesinde güzel bir köy konağı yapmayı düşünüyoruz. Bu köy konaklarında inşallah güzel günlerde birleşiriz, buluşuruz ama cenazelerimiz olsun, düğünlerimiz olsun hep beraber birlikte hareket etmek istiyoruz. Bu birlik beraberliğimiz inşallah hep daim olur. Sizlerin desteğiyle bizler de inşallah başarılı oluruz. Buraya bugün burada bulunan tüm köylülerimize de, büyüklerimize de şahsım ve hem sizin adına teşekkür ediyorum, hem şahsım adına teşekkür ediyorum. Rabbim utandırmasın, Allah yardımcımız olsun. İnşallah biz inşallah başarılı olacağız sizlerin desteğiyle. Biz inanıyoruz, sizler de inanın ve bizi destekleyin. İlerleyen zamanlarda daha iyi videolarla faaliyetlerimizi gösterecek şekilde sizlerle birlikte olacağız. Buradan hepinize sevgiler sunuyoruz. Arkadaşlarla beraber el kaldırıyoruz.
Evet.
Allah'a ısmarladık.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Kes.
Abi de ayakta resim çekelim şöyle hiç bozmadan.